Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hayatımda ilk defa bir tane oynadığım oyunu göstereceğim size. Tetris şöyle. Tetris'in özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Ben de çok iyi bilmediğim için yanlış yaparsam yorumlara yazın. Şöyle pil şey kalın pil. Şu on off'tan başlatıyoruz. Evet. S P var arkadaşlar. Bir tane tuş şuradan. Oraya basın. Oyun. Oyun geliyor size arkadaşlar. Siz buradan sağa sola yönlendiriyorsunuz. Buradan da vuruyorsunuz. Aynı. Çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Bir yandan e, telefonu tuttuğum için. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Bu sizin yanınıza gelirse, değerse size oyun bitiyor. Ve böyle patlıyor arkadaşlar. Böyle. Burada açılıp kapanma tuşu, burada resetleme, sondan da kapatıyorsunuz. Sonra yani sound'un olduğunu ne bilmiyorum da arkadaşlar. Ama araştıracağım. Böyle bir oyuncak arkadaşlar. Burada zaten söylüyor sol, left, e, right, sağ, up, ileri, down, not, aşağı. Burada ise basmak için arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bugün de arkadaşlar Tetris tanıttık. Herkese bay bay.